Evet canlar, eksi üç bölü ikinin eksi üçüncü kuvveti. Burada ne yapıyorum? Üstte, yani kuvvet kısmında eksi olduğu için rasyonel sayılı işlemi ters çeviriyorum. Eksi üç bölü ikiyi ters çevirdim. Eksi iki bölü üç. Yani paydayı paya getiriyorum. Payı da paydaya gönderiyorum. Bir daha söylüyorum. Üst kuvvet negatif olduğu için üst kuvvet eksili olduğu için tabanı ters çevirip eksi üç bölü iki, eksi iki bölü üç yazıp üstüne pozitifli halini yazıyorum. Başka yapmam gereken hiçbir şey yok. Bu da nedir? Eksi iki bölü üçün üçüncü kuvveti ne demek? üç tane eksi iki bölü üçü yan yana getirip çarpmak demektir.
Sekiz bölü.
Yani eksi iki bölü üç çarpı eksi iki bölü üç çarpı eksi iki bölü üç. Anlaşıldı mı canlar?
Anlaşıldı hocam.
Önce, önce işaretleri çarpıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi bölü eksi iki çarpı iki çarpı iki. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz bölü üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi.
yirmi yedi.
Bölü yirmi yedi diyorum. Yani işlemimizin sonucu eksi sekiz bölü yirmi yedi yapar. Anlamayan var mı?
Yok hocam.
Bu soruyu bir daha anlatayım mı? Ne yapıyormuşuz biz bu soruda? Sevgili öğrenciler. Bakın eksi üç bölü ikinin eksi üçüncü kuvvetinde tabandaki sayıyı ters çeviriyorum. Tabandaki sayıyı ters çevirdim. Eksi iki bölü üç. Üzeri üç. Yani sayının negatiflisini pozitife çevirdim. Daha sonra devam ediyorum. Eksi iki bölü üç çarpı eksi iki bölü üç çarpı eksi iki bölü üç. O da eşittir. Eksi sekiz bölü yirmi yedi diyorum. Yani üstteki eksi üçün artı üç olması için pay ve payda yer değiştir. Daha sonra kesrimizi üç kere çarpıyoruz. Bunun dışında ondalık kesirlerin tekrarlı çarpımını üslü olarak yazıyoruz. Ondalık kesir. Ondalık kesir deyince aklınıza ne geliyordu? Mesela sıfır nokta iki. sıfır virgül iki ondalık kesir mi?
Hocam bir virgüllü.
Evet. Aynen öyle. Mesela örnek verecek olursak ee, bir buçuk.
Hemen bir tane soru ekrana getireyim.
Hocam bir virgül beş değil mi?
Evet. Hemen bir tane sorumuz gelsin. Güzel bir tane soru ekrana getireyim. bir virgül beş çarpı bir virgül beş ekrana getireyim. Çarpı bir virgül beş çarpı bir virgül beş. dört tane bir virgül beşi çarpıyorum. Ve bu ifadeyi üslü olarak göstereceğim. Yani şu anda ekranda gördüğünüz sevgili öğrenciler bir ondalık kesir. Ondalık kesiri tekrarlı çarpımını üslü olarak yazmayı istiyor ben. bir virgül beş çarpı bir virgül beş çarpı bir virgül beş çarpı bir virgül beş. Ne yapacağım? Yahu niye niye hemen işlem yapıyorsunuz?
Hocam.
bir virgül beş ne demek? on beş bölü on çarpı on beş bölü on çarpı on beş bölü on. Niye böyle yapıyorsunuz? Yormayın kendinizi. Önce soruyu bir anlayın. Bu şöyle bir düşünün. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Bunu ne yapardım? iki üzeri dört yapardım. Değil mi? Değil mi gençler?
Evet hocam.
iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki deyince iki üzeri dört aklınıza gelir. Aynı şey bir virgül beş çarpı bir virgül beş çarpı bir virgül beş çarpı bir virgül beş. Ne yapıyorum? bir virgül beşin dördüncü kuvveti diyorum. Değil mi Halil İbrahim?
Evet hocam.
Anlaştık mı canlar? Aynı şey bak. Başka bir şey yok. Ha yine de işlem yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bak ne yaptım? bir virgül beş demek bir virgül beş demek on beş bölü on demek. Şuraya yazıyorum. bir virgül beş on beş bölü on demek. on beş bölü on çarpı on beş bölü on çarpı on beş bölü on çarpı on beş bölü on. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Burada da dört tane on beşi yan yana getirip çarpıyorum. on beş çarpı on beş, on beş çarpı on beş, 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 yirmi beş, iki yüz yirmi beş.
yirmi beş hocam.
iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi beş çarpı on beş, üç, üç, üç bin üç yüz yetmiş beş, üç bin üç yüz yetmiş beş çarpı on beş, yok bilmem elli bin küsür çıkıyor.
dört yüz elli.
elli bin altı yüz yetmiş beş bölü on, yüz bin, on bin.
Evet hocam.
elli bin altı yüz yirmi beş bölü on bin. İşlemi de yapabilirsiniz. Ama siz, size genelde bu şekilde söylerler canlar. Size genelde bu şekilde söylerler. Ne yapıyormuşuz canlar? Ee, sevgili öğrencilerim bir virgül beş çarpı bir virgül beş çarpı bir virgül beş çarpı bir virgül beş ondalık kesiri kuvvet olarak istiyor benden. Ne yapıyormuşum? Direkt yan yana getirip çarpıyormuşum. Şimdi başka bir soruya baktığım zaman sevgili öğrenciler, e, mesela bir virgül beş üzeri dört deseydim de bunları yan yana getirip çarpıyordum yani. Başka bir şey yok. Şimdi gel gelelim bir de negatifli e, üssün. Üssün negatif olanlarına bakalım. Yani o da ne olsun? Güzel bir tane soru ekrana yansıtayım. Aslında yine basit bir soru olsun önce. Basitten karmaşa doğru gidelim canlar. Sorumuz ekrana yansıtılsın bakalım. Canlar, sorumuza baktığımız zaman sıfır virgül üç üzeri eksi üç diyor. sıfır virgül üç üzeri eksi üç. Evet. sıfır virgül üç demek ne demek Burak? Akif, bugün sesini duyamadım hiç.
Hocam ben biliyorum.
Hocam ben bilmiyorum.
Evet, Akif Emre. Evet. sıfır virgül üç ne demekti? Kim söyleyecek?
sıfır virgül hocam üç bölü on demekti.
üç bölü on demek. Bravo. Hemen yazıyorum. üç bölü on üzeri
Eksi üç.
eksi üç. Eksi olunca Hale Nur ne yapıyorduk eksi olunca? Hale
Biliyorum.
üssü. Üssü eksi ise ne yapıyorduk? Payı paydaya, paydayı paya yazıyoruz. Yani ters çeviriyoruz değil mi? Ters çevirince evet ne olur ters çevirince?
Evet hocam.
üç bölü onu ters çevirdim.
on bölü üç.
on bölü üç oldu. Hemen yazıyorum. üç bölü on üzeri eksi üç demek on bölü üç üzeri üç demektir. Bakın onun için diyorum elinizde kalem olsun canlar. Ben bunları anlatırken hemen bunları siz de hızlı bir şekilde yazın. Ya da ekran görüntüsünü alın, dersten sonra yazın. Şu anda bunu kayda almamın sebebi dersten sonra ileriki zamanlarda tekrardan bunu izleyebilmeniz için. Sevgili öğrenciler bakınız üç bölü on üzeri eksi üç üstte kuvvette eksi var. Kuvvette üstte eksi varsa ne yapıyormuşum? Ters çeviriyormuşum. Pozitif halini yazıyormuşum. Yani üç bölü on üzeri eksi üç eşittir on bölü üç üzeri üç diyorum. Devam ediyorum sevgili öğrencilerim. Devam ediyorum. Bakın on üzeri on bölü üç üzeri üç demek on bölü üç çarpı on bölü üç çarpı on bölü üç. Anlaştık mı Baran? Var mı bir sıkıntı? Melek abi anlaşılıyor mu?
Evet hocam.
Harika. Şimdi bu da ne yapar?
on bin bölü yirmi yedi yapıyorum hocam.
on, yüz, bin, bin bölü yirmi yedi. Anlaştık mı? birin yanına üç tane sıfır attım. bin bölü üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi.
Eşittir bin bölü yirmi yedi yapar. İşlemi zaten bakın şıklarda görürseniz hemen yaparsınız. Mühim olan mantık. Yani soruyu nasıl bir şekilde çözdüğünüz önemli. Ondalık kesirler ile ilgili ve rasyonel sayılar ile ilgili işlemlerde de bunu söylüyoruz gençler. Bir diğer üslü ifadelerde e, ondalık gösterimleri üslü sayılarla çözümlüyoruz canlar. İşte burası çok önemli. Mesela önceki yıllarda bir hatırlayın. Geçtiğimiz yıllarda çözümlemeyi hatırlıyor musunuz? Bir sayının işte rakamlarının basamak değerleri. Bir sayının rakamlarının basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazılmasından bahsediyor.
Yok hocam.
Onu bir anlatayım sizlere gençler. Mesela burada ne demek istiyorum? Madem ondalık gösterim dedik. Şimdi gençler başlığımız, başlığımız lütfen dikkat. Başlığımız ondalık gösterimleri, ondalık gösterimleri üslü sayılarla çözümleme. Ondalık gösterimleri üslü sayılar ile çözümleme. Ondalık gösterimleri üslü sayılar ile nasıl çözümlüyoruz? Ondalık gösterimleri. Okulda buraya geçen var mı?
Yok hocam, daha geçmedik.
Geçmedik hocam.
Tamam. Ondalık gösterimleri üslü sayılarla çözümleme kısmında ne yapıyormuşuz? Sevgili öğrencilerim, bakınız ondalık sayıları üslü sayılarla çözümleme kısmında şuna dikkat ediyorum. Direkt örnek üzerinden anlatacağım. Örnek üzerinden. Mesela üç yüz kaç olsun? üç yüz yirmi beş olsun. Virgül altı. üç yüz yirmi beş virgül altıda. üç yüz yirmi beş virgül altıda. Sevgili öğrenciler, bakınız ne yapıyorum ben burada? Ondalık gösterimleri üslü sayılarla çözümlemede ne yapıyormuşuz sevgili gençler? üç yüz yirmi beş virgül altı dedim. Dikkat edin lütfen. Burada bakın virgülden önce virgülden önceki kısımlardan bahsediyorum. Virgülden önce. Virgülden bir öncesi virgülden bir öncesi on üzeri sıfır. Virgülden iki öncesi on üzeri bir. Virgülden üç öncesi on üzeri ikinci kuvvetidir. Sayının çözümlenmiş halinden bahsediyorum. Virgülden sonra ise on üzeri eksi bir diyorum. on üzeri eksi bir. Yani virgülden önce birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Tam kısımdan bahsediyorum. Tam kısım. üç yüz yirmi beş diyorum bak. Tam kısım. Virgülden önce, virgülden önce neymiş? Tam kısım. Virgülden önce neymiş canlar? Tam kısım. Şimdi geliyorum virgülden sonraki kısma. Virgülden sonraki kısım neymiş? Kesir kısmı diyorum.
Tamam.
Kesir kısmı. Şimdi geliyorum bir diğer önemli noktaya. Kesir kısmında bakın. Virgülden sonraya bakıyorum. on üzeri eksi bir. Bir tane daha olsaydı on üzeri eksi iki diyecek. Bir tane daha olsaydı on üzeri eksi üç diyecek. Bir tane var on üzeri eksi bir. Virgülden önceki kısma bakıyorum. Lütfen dikkat. Virgülden önceki kısma bakıyorum. on üzeri sıfır. iki, on üzeri bir. üç, on üzeri iki. Anlaşılıyor mu acaba? Daha sonra bunları söylemiş olduğum çözümleme kısmıyla birlikte çarpıp işlemin sonucunu buluyorum. Yani tam kısım ve kesir kısmını buluyorum. Yani çözümleme yapıyorum burada. Çözümleme yapılırken, çözümleme yapılırken her rakam bulunduğu basamağın basamak değeriyle çarpılır. Ve bu çarpımlar toplanır. Bu cümlemi lütfen unutmayın. Hemen chatten atıyorum. Chatten yazıyorum. Çözümleme, çözümleme yapılırken lütfen bunu not alın. Çözümleme yapılırken her rakam bulunduğu basamağın basamak değeri ile basamak değeri ile çarpılır ve bu çarpımlar toplanır.
Evet. Çözümleme yapılırken her rakam bulunduğu basamağın basamak değeriyle çarpılır ve bu çarpımlar toplanır. Çözümleme yapılırken her rakam bulunduğu basamağın basamak değeriyle çarpılır ve bu çarpımlar toplanır. Şimdi chatten attığım kısmı bu soru üzerine pekiştirelim. Çözümleme yapılırken üç yüz yirmi beş virgül altı. Her rakam bulunduğu basamağın altı hangi basamaktaymış? altı onda birler basamak. Onda birler. Hangi basamakmış? Onda birler basamak. bir bölü on diyor. on üzeri eksi bir ne demekti? bir bölü on demek. Ee, beş hangi basamakta? beş. on üzeri sıfır nedir? Ne demiştim ben sizlere? Bir sayının sıfırıncı kuvveti daima kaça eşitti? Bir sayının sıfır, sıfırıncı kuvveti daima kaça eşitti?
Bir hocam. Bir.
bire eşitti değil mi? Sayının sıfırıncı kuvveti daima bire eşittir. iki onlar basamağında ve üç, üç yüzler basamağında. Burayı anladınız mı canlar? Sadece burada dikkat etmeniz gereken kısım virgülden sonra onda birler, yüzde birler, binde birler basamağını unutmayalım lütfen. Anlaştık mı? Bundan sonra da çarpıyoruz canlar bakın. Çarpıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Yani üç çarpı aşağıya yazıyorum. üç çarpı on üzeri iki artı iki çarpı on üzeri bir artı beş çarpı on üzeri sıfır artı altı çarpı on üzeri eksi bir. Bunu anladınız mı? Burayı anlamayan var mı?
Anladım hocam.
Gerçekten burayı anladınız mı canlar?
Evet hocam, anlaşıldı.
Harika. Virgülden sonrakiler kesir kısmı, virgülden öncekiler tam kısım. Ne yapıyormuşum? Bunları yerine yazıyorum. Sonra bunları çarpıp topluyorum. Evet canlar. Mesela üç çarpı on üzeri iki, on üzeri iki yüz yapar. üç çarpı yüz, üç yüz. üç yüz artı iki çarpı on, yirmi, üç yüz yirmi artı beş çarpı on üzeri sıfır, bir. beş çarpı bir, beş. üç yüz yirmi beş artı altı çarpı on üzeri eksi bir, bir bölü altı demektir. Şey, bir bölü on demektir. altı çarpı bir bölü on, yani altı bölü on. üç yüz yirmi beş artı altı bölü on diyor. İşlemi yaparsınız. Şimdi bununla ilgili hemen bir tane daha soru ekrana getireyim.
Bir tane daha soru ekrana getireceğim. Ondan sonra ee, EBOB EKOK'la ilgili biraz soru çözelim. Ne dersiniz?
Evet hocam. Hocam test yapalım ya biraz daha.
Olur
Ebo,
Olur.
hocam.
Efendim.
test çözelim diyorum hocam.
Tamam. Canlar, şimdi ekrana bu anlattığım kısımlarla ilgili mi test yapalım?
Hocam EBOB EKOK'la ilgili ve üstü ifadeleri.
Ha tamam, olur olur. Aynen EBOB ve EKOK'la ilgili test yaparız. Canlar, güzel iki tane güzel bir soruyu önce bir inceleyelim.
Evet.
iki yüz altmış sekiz virgül yüz yetmiş dört. Herkes ekranı görüyor mu?
Baksana.
Evet hocam.
Bakıyorum da anlamıyorum seni. Çocuğun elinde defter kalem var.
Dikkat edelim lütfen. Tamam. iki yüz altmış sekiz virgül yüz yetmiş dört. Çok önemli canlar. Buraya lütfen iyi odaklanın. Canlarım, buraya iyi bir şekilde odaklanalım. Burada bakın. Tam kısım ve kesir kısmına dikkat edelim. Virgülden öncekiler tam kısım, virgülden sonrakiler kesir kısmı diyoruz. Virgülden öncekiler tam kısım, virgülden sonrakiler kesir kısmı. Buradaki sekiz birler basamağı. sekiz birler basamağı. Yani on üzeri sıfır diyeceğim. on üzeri sıfır. Devam ediyorum. altı onlar basamağı. Yani on üzeri bir diyeceğim. iki yüzler basamağı. Yani on üzeri iki. bir onda birler basamağı. Onda bir. Yani on üzeri eksi bir. yedi yüzde birler basamağı. Yüzde bir. Bak yeni bir durumla karşılaştınız. Yüzde birler basamağı da ne hocam? on üzeri eksi iki demek istiyorum. dört binde birler basamağı. Yani on üzeri eksi üç diyorum canlar. Anlıyor musunuz?
Trafik.
Bu söylediğim kısmı bir detaylandıralım.
Evet hocam.
Bakın tam kısım, kesir kısmı. Şunu da hemen yazıyorum. Bakın birler basamağı dedim. Neden birler basamağı? Çünkü on üzeri sıfır. Neden onlar basamağı? on üzeri bir. Neden yüzler basamağı? on üzeri iki. Neden onda birler basamağı? on üzeri eksi bir. Neden yüzde birler basamağı? on üzeri eksi iki. on üzeri eksi üç diyorum. on üzeri Eksi üç diyorum. Evet canlar. Buraya bir dikkat edelim lütfen. on üzeri eksi üç. Evet. Sonra gelip bunları çarpıyorum. Bak iki yüz altmış sekiz virgül yüz yetmiş dört iki çarpı yüz. iki çarpı on üzeri iki demiştim. on üzeri iki nedir? yüz yapar.
İki.
Artı altı çarpı on üzeri bir. Artı sekiz çarpı on üzeri sıfır. on üzeri sıfır ne demek? bire eşitti.
Bir.
on üzeri sıfır bire eşitti. Devam ediyorum. on üzeri eksi bir. bir bölü on. Yani sıfır virgül bir. bir çarpı sıfır virgül bir. Artı yedi çarpı sıfır virgül sıfır bir. Artı dört çarpı sıfır virgül sıfır sıfır bir. iki çarpı yüz. iki çarpı onun karesi artı altı çarpı on üzeri bir artı sekiz çarpı on üzeri sıfır artı bir çarpı on üzeri eksi bir artı yedi çarpı on üzeri eksi iki artı dört çarpı on üzeri eksi üç.
Sıfır iki.
Bu soruyu anlamayan var mı?
Yok hocam. Yok hocam.
Harika.
Yoktur hocam.
Dersten sonra bunları yazacaksınız canlar. Bunu yazmazsanız uçup gider. Okulda da daha bu kısımları görmemişsiniz. Onun için sizin için bulunmaz bir imkan, bulunmaz bir fırsat. Dersten sonra bunlara yazın. Bir yere not alın. Buralarda artık soru kaçırmazsınız canlar. Evet, şimdi bunlarla ilgili soru çözümüne geçelim.